Hayırdır?
Sana hayırdır?
Merhaba sağ ol.
Ver o anahtarı.
Çekme Bunu çek.
Ver o anahtarı. Ver o anahtarı.
Hayırdır burada geziyorsun? Ne bu?
Sana mı soruyorum?
Kapat onu.
Benim mahallem.
Bu senin mahallen mi?
He, benim mahallem.
Ben seni ilk defa görüyorum. Hayırdır?
Ver o anahtarı.
Vermiyorum.
Ver o anahtarı.
Kapat şunu kapat.
Ver onu. Onu kapatmayacağım.
Kamerayı kapatsana dayı.
Onu kapatmayacağım.
Kapatmayacağım.
Ver anahtarı.
Al telefonu.
Ver o telefonu.
Vermiyorum.
Abi baksana ya motorla bizim mahallemizde geziyor.
Bak dostum, yanlış kişiye yapıyorsun ha.
Hayır dayı sen
Bırakın lan çocuğu.
Ver o anahtarı.
kimsin?
Hey Efe. Tam bırak çocuğu gitsin.
Yok abi bırakmıyorum.
Karışmayın.
Abi niye bırakalım abi, hayırdır ya, baksana motor.
Efe ver ver.
Ver o anahtarı şimdi. Kimliğini de ver. Gel buraya gel. Gel buraya. Yavşak. Amına kodumun bebelerine bak ya. Görüyor musun birader?
Yapacak bir şey yok dostum. Öyle zamana gençleri işte.
Ay bir tane vursam yarısı boşa gidecek.